Hayvan ya. Hayvan ya.
Evet arkadaşlar, 27 Ağustos 2022, yerimiz Oğuzlar Çorum. Biraz önce sessiz bir şekilde görüntü. Yaklaşık 2 hafta önce yaptım arkadaşlar. Çift ağzı bıçakla yama göz aşı, yüksük aşının mantığının açılışını göstereyim arkadaşlar. Bakın. 2 tane göz vurduk. Birisi burada, birisi burada. İkisi de açtı. Arka tarafları kalluslar çok güzel kapattı. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Bakın çok güzel. 3 yaprak, 4 yaprak oldu. Kırmızı kırmızı. Arkadaşlar biz burada sürgün göz aşı yapıyoruz. İç Anadolu karasal iklim. Biz bu sürgünün yaklaşık olarak arkadaşlar bir karış yarım metre olmasını istiyoruz. Bakın 2 tane attık. Yıllık sürgün attık. Aşıdan 2 hafta sonra kuvvetli su verdik arkadaşlar. Şimdi bu sürgünü güzel kadar patlatmak istiyoruz. Sürgünü kuvvetlendirmek için, uzatmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın biz nefes alması için 3 tane yaprak bırakmıştık. Yaprak sapı dibindeki tomurcukları temizlemiştik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kalan 3 yaprağı alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu anda fidanımız komple eski anaçtan kalma yaprak kalmadı arkadaşlar. Nerede yaprak var? Burada. Gözümüzde arkadaşlar. Bunu kesinlikle eğer gözümüz patladıktan sonra, kendi yaprağını oluşturduktan sonra fotosentez yapması için bu şekilde yapıyoruz. Yoksa fidanımızı kaybederiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, bakın. Bu gözümüz, bu aşımız tutmuş. Çok güzel patlamış. Fakat henüz yaprak oluşturmamış. Ne yapıyoruz? Bunların yapraklarına dokunmuyoruz. Duruyor. Evet arkadaşlar. Bir diğer aşımız, fidanımız. Bakın gözümüz çok güzel patlamış. Fakat yaprak vermemiş arkadaşlar. Bakın. Bunda yaprağı almayacağız. Yaprak duracak. Ne yapıyorduk? Bandı açmadan önce temizliklerimizi yapıyoruz. Ondan sonra bandın kalisi olmadığı bir yerine arkadaşlar keskin bıçağımızı şu şekilde dokunduğumuzda zaten bant kendisini atıyor. Arkadaşlar biz bu aşıları yapalı yaklaşık 20 gün oldu. Artık kalisleri falan çok çok güzel kapatmış. Şu şekilde. Şöyle. Bakalım arka taraflarına. Bakın. Arka taraflarda kalis çok güzel kapatmış. Henüz yaprağı açmadığı için, fotosentez yapamayacağı için yapraklarına dokunmuyorum. Yani sürgün yapması istesem bile dokunmayacağım. Evet değerli takipçilerim, bir diğer aşımız gene aynı şekilde. Ne demiştik? Biz bunları yaklaşık 20 gün önce yaptık. Kalis çok güzel kapatmış. Bakın şöyle. Bandı altından bile belli oluyor. Artık bunları banttan çözüyoruz. Kuvvetli güzel bir su verdik arkadaşlar bunlara. Suyu niye veriyoruz? Sürgünler patlasın, kuvvetli olsun diye sonbahara kadar. Bu şekilde. Bakın bıçağımızı dokunduk. Kalis çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle odaklama yapsın. Ben bunu kesip atabilirim de bantı. Hiç gerek yok israfa. Ben bunu daha sonra fidanımızı şöyle bağlarken kullanacağım. Sürgün uzatınca. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Yaprak sapı düştü. Şu şekilde gözümüz kabarmış. Patlamış. Yapraklar halini almadığı için yapraklara dokunmuyorum. Ben arkadaki kalisi de şöyle çok güzel kapatmış. 20 gün olduktan sonra, 15 gün olduktan sonra böyle oluyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 15-20 gün önce buraya bir yaklaştıralım. Yaptığımız T göz aşımız. T göz aşımızı şimdi neydi konumuz? Sürgünleri nasıl uzatırız arkadaşlar? Bakın. Yaklaşalım buraya bir.
Bakın bunlar ters T göz aşılarımızı çok güzel yapıştı, tuttu. Bakın diğer göz de burada. Yaklaşık birkaçtan fazla sürdü arkadaşlar. Biz bunların daha kuvvetli büyümesini istiyoruz. Hatta arkadaşlar bakın şu şekilde yaklaştıralım biraz. Bakın. Ceviziyle çıkmış görüldüğü gibi. Bu cevizleri hafiften şöyle şöyle yuvarlak yapıp koparacağız. Bu çeşidimiz Fernor'du. Ne yapacağız bunun biz kuvvetli büyümesi için, sonbaharda daha kuvvetli gitmesi için kendi fotosentezini artık bu yapraklarla yapacak. O yüzden arkadaşlar şu yapraklara alıyoruz. Anaçtaki. Anaçta herhangi bir yaprak, obur, sürgün hiçbir şey kalmıyor. Kontrol yaptık. Bakın iki tane gözümüz var. Bunlar üzerinden devam edecek. Bakın arkadaşlar ikisi de ters T göz aşı. Bakın görüldüğü gibi. Bunlar ters T göz aşı. Bunları ben koruma amaçlı şurada sardığım bantlar vardı. Aşı yaptım. Şu şekilde. Bunlarla bağlayacağım gövdeye ki bunlardan gidecek. Bunlar büyüyecek. Seneye hangisinden gideceğimi, hangisinden büyüteceğimi baharda budama yaparken karar vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi şunu da bağlayayım. Gövdeye bağlayalım ki rüzgar falan kırmasın. Yani gözlerimizin sürgünlerini kuvvetli bir yöntemlerinden, yani hızlı büyümesi yöntemlerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Ağacın kendi yapraklarını yaprak açtıktan sonra temizliyoruz. Bu kadar.